Sevgili öğrenciler, tekrar günaydın. Ee, harita ve harita yorumlamayla ve e, grafik tablo yorumlama konularıyla ilgili sayfa yüz doksan dört, yüz doksan beş, yüz doksan altı ve yüz doksan yedideki e, ödevin bir sayfalarını çözümüne başlayacağız. Sorumuz şu: aşağıdaki tabloda verilen bilgilere göre soruları cevaplayalım. Şimdi bir tablo verilmiş. Bu tabloda tablodaki şey bir çiftlikteki hayvan sayısı. Bu hayvanlar nelerdir? Koyun, keçi, inek, tavuk, kaz, hindi, tavşan ve at. Sorumuz şu: keçilerin sayısı hangi hayvanların sayısından azdır? Keçilerin sayısı kaçtı burada? on bir. Hangisinden, hangi hayvanların sayısından azdır dediğimiz zaman, hangi hayvanların sayısından azdır dediğimiz zaman burada koyun, tavuk, kaz ve hindi ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor. Bir diğer sorumuz, grafikte bulunan hangi hayvanlar kuş türüdür? Burada kaz ve tavuk nedir? Bir de hindi vardı çocuklar. Bu üç tanesi kuş türüne giriyor. At ile ineğin toplam sayıları. At ile ineğin toplam sayıları on. Koyun sayısından kaç eksiktir? Koyunun sayısı on dokuz olduğuna göre ne yapıyor? dokuz eksiktir. Ne yaptık? Atı, at ile ineğin sayılarını topladık on. Koyunun sayısı on dokuzdu. on dokuzdan onu çıkarttık. dokuz eksiktir. Sütünden yararlanılan hayvanların toplam sayısı kaçtır diyor. Burada inek, keçi, koyun ıı, ne yapılıyor? Sütünden ıı, yararlandığımız hayvanlar olduğu için topladığımız zaman on dokuz, on bir daha otuz, sekiz daha otuz sekiz olarak sonucu bulmuş oluyoruz. Burada sevgili öğrenciler, aşağıda verilen metinlere uygun birer görsel çizelim diyoruz. Burada e, şu metni okuyacaksınız ve bu metne göre buraya bir görsel çizeceksiniz. Bir diğer e, sorumuz yine aynı şekilde e, şuradaki metne uygun olarak yine sağ tarafa bir görsel çizeceksiniz sevgili öğrenciler. Burada aşağıdaki verilen e, medya işaret ve sembollerinin anlamlarını altlarındaki kutucuklara yazalım diyor. Bu on sekiz yaş e, üzeri için uygun. Bu e, olumsuz örnek oluşturulabilecek davranışlar içerir. Bu da genel izleyici kitlesi olarak ne yapıyor? Cevaplandırıyoruz sevgili öğrenciler.
Burada da aynı şekilde bu işaret ve sembollerin anlamlarını ne yapıyoruz? Alttaki kutucuklara yazıyoruz. yedi yaş üzeri için uygun, şiddet ve korku içerikli bir film veya dizi olabilir. on üç yaş üzeri için uygundur sembolü karşımızda bulunmakta. Evet, aşağıdaki haritada Türkiye ve komşusu olan ülkeler gösterilmiştir. Haritadan yararlanarak soruları cevaplayalım demişiz. Hemen sorulara geçiyoruz. Türkiye'nin kaç tane sınır komşusu vardır? Bu komşuların adlarını yazalım demişler. Bakıyoruz. Şimdi şuradan başlayalım. Bulgaristan, Yunanistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Suriye, Irak, İran, Ermenistan ve Gürcistan. Kaç yapıyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane ne vardır sevgili öğrenciler? Türkiye'nin komşuları, sınır komşuları sekiz tane olarak cevabını yazmış oluyoruz. Türkiye'nin kuzeybatısındaki komşuları hangileridir diyor. Bakalım. Türkiye'nin kuzeybatısı burası olduğuna göre komşularımız Bulgaristan ve Yunanistan olarak ne yapıyoruz buraya? Cevaplıyoruz sevgili öğrenciler. Türkiye'nin güneyindeki deniz hangisidir? Türkiye'nin güneyi şurası olduğuna göre Akdeniz, oranın nedir? Güneyindeki denizin adı Akdeniz'dir. Türkiye'nin en uzun sınırının olduğu komşusu hangisidir? Hemen bakıyoruz. Türkiye'nin en uzun sınırının olduğu komşusu hangisidir diye baktığımız zaman Gürcistan, Ermenistan, İran, Irak, en uzunu Suriye'dir sevgili öğrenciler. Hemen cevabımız Suriye olarak ne oluyoruz? Yazıyoruz. Burada karşımıza bir başka soru çıkmakta sevgili öğrenciler. Test e, olarak e, cevaplandırmaya başlıyoruz. Birlik olalım, kardeş olalım, el ele verelim, dost olalım. Ders alsın büyükler bizden, onlara biz örnek olalım. Aşağıda verilen görsellerden hangisi yukarıdaki dörtlüyü daha iyi ifade eder dediğimiz zaman nedir burada? B seçeneği e, cevabımızın karşılığı oluyor. Bir başka e, sorumuz, aşağıdaki cümlelerden hangisi kurumun amacına yönelik bir ifade, ifadedir diyor. Burada Tema Vakfı yoksullara yardım etmez, obezite ile savaşmaz, elektrik sarfiyatına savaş açmaz, Tema Vakfı ormanları koruyacağız ifadesi nedir? Bu sorunun doğru cevabıdır. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki cümlelerden hangisi yukarıdaki görseli tam olarak ifade etmek etmemektedir? Altı çizili olduğu için nedir? Olumsuz bir cevap vermemiz gerekiyor.
Ee, doğa hızla kirleniyor, denizler de öyle. Su kirliliği su canlılarını tehlikeye atıyor. Pek çok canlı bu sebeple ölüyor. Toprak erozyonu tarımı olumsuz etkiler. Burada D seçeneği bu görselle ne yapılıyor? Tam olarak ifade etmiyor. D seçeneğimiz doğru olarak işaretleniyor sevgili öğrenciler. Burada verilen haritaya göre cümlelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazılırsa nasıl bir durum ortaya çıkar? Eskişehir'in on beş tane ilçesi vardır. Sayalım. bir. Şuradan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on beş tane ilçesi olduğu için ne olması lazım? Y yanlıştır harfini koymamız lazım. İlçelerden üç tanesinin ismi M harfiyle başlamaktadır. Bakalım üç tane mi? Mahmudiye, Mihalıççık, Mihal Gazi. Doğru. Toprak büyüklüğü bakımından en küçük ilçesi Sivrihisar'dır. Tam tersine Sivrihisar en büyüğüdür. Bu da nedir? Yanlıştır. Buradan nasıl bir durum ortaya çıkar dediği zaman C seçeneğinde yanlış, doğru, yanlış seçenekleri doğru olarak karşımıza çıkar. Tekin televizyon izlerken yukarıda verilen medya işaretini görürse izleyeceği programda nasıl bir içerikle karşılaşır? Burada şu ifade nedir sevgili öğrenciler? Ee, sembol şiddet ve korku içeren bir sembol olduğu için A seçeneği doğru bir e, cevap olarak ne yaptık? İşaretledik. Şimdi bir grafiğimiz var. Bu grafiğe göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi en çok satış çarşamba günü olmuştur. Bakıyoruz çarşamba gününün grafiğine. Gerçekten doğru. Pazartesi ve cuma günleri satış eşit miktarda, miktardadır. Pazartesi ve cuma günleri, pazartesi ve cuma günleri satış eşit miktardadır. Doğru. En az satış perşembe günü olmuştur. Perşembeye bakıyoruz. Gerçekten en az satış perşembe günü olmuştur. Salı günkü satış perşembe günkü satıştan azdır. Salı günkü satış yirmi birim, perşembe günü satılan on birim olduğu için bu D seçeneği nedir? Yanlıştır sevgili öğrenciler. Yedinci sorumuzda yukarıdaki görsel aşağıdakilerden hangisini ifade etmektedir? Ee, cümlesi e, bize sorulmuş. Burada bir kız kızımız, önünde bir kase var ve bir kedi, küçük bir yavru kedi var. Burada bu hangi ifadeyi göstermektedir dediği zaman saygı mı, kıskançlık mı, hoşgörü mü, merhamet mi? Burada doğru seçeneğimiz merhamet olacak sevgili öğrenciler. Son sorumuza geldik.
Son sorumuz, Yağmur yedi yaşındadır. Ailesi günde yarım saat televizyon izlemesine izin vermektedir. Yağmur televizyon izlerken aşağıdaki sembollerden hangisini içeren programları seyredebilir? Şimdi burada on üç yaş üstü olamaz. Çünkü Yağmur kaç yaşında? yedi yaşında. Bu şiddet içeren bir sembol. Bu olumsuz davranışlar e, gösteren bir sembol olduğuna göre C seçeneğimiz burada nedir? Doğru, genel izleyici kitlesine izin vermektedir e, diye cevaplamış oluyoruz. Sevgili öğrenciler, bu sayfa yüz doksan dört, yüz doksan beş, yüz doksan altı ve yüz doksan yedideki e, sorularımızın çözümü sona erdi. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Hepiniz hoşça kalın diyorum.